Photoshop, fırça kullanımını gerektiren çalışmalar için özellikle basınç algılayıcı özelliği olan çizim tableti kullanıcılarına büyük fırça ucu kolaylıkları sunuyor. Bunun yanında yeni fırça özellikleri sayesinde istediğiniz şekil ve tarzda daha önceki sürümlerde oluşturamayacağınız kadar detaylı fırça uçları da oluşturabilirsiniz. Fırça ucu seçeneklerini görmek için Windows menüsündeki Brush seçeneğini tıklayın. Brush iletişim penceresinde Shape Dynamics bölümünde bulunan parametreleri değiştirerek fırça tipini ve elinizde kalem basıncına duyarlı bir çizim tableti varsa bu tabletin davranış biçimlerini değiştirebilirsiniz. Örneğin bu değişiklikler sayesinde düşük basınç uyguladığınız alanda ince bir çizgi, yüksek basınç uyguladığınız yerde kalın bir çizgi oluşmasını sağlayabilirsiniz. Bu ve diğer seçenekler sayesinde Brush özelliklerinde oluşturduğunuz değişimler aşağıdaki Brush ön izleme penceresinde görüntülenecektir. Brush iletişim penceresindeki diğer seçenekler size fırça ucu ile ilgili birçok değişkeni kontrol edebilme olanağı sağlar. Örneğin Texture seçenekleri sayesinde Photoshop uygulamasında tanımlanmış olan dokuları fırça ucu olarak kullanabilirsiniz. Dual Brush özelliğini etkinleştirerek fırça ucunun aynı anda iki farklı brush özelliğinin karışımını yansıtmasını sağlayabilir ve bu sayede sayısız fırça ucu olasılıkları oluşturabilirsiniz. Bütün bu özelliklerin fırça ucunda yaptığı değişiklikleri öğrenebilmek için parametreleri değiştirerek denemeler yapabilirsiniz.